Oy verdiğimiz Sayın Cumhurbaşkanımız. Yani bu senin eserin ha. Ayşegül'ün fotoğrafına bak Cumhurbaşkanım. Siz çok özel korunuyorsunuz. Sizin çocuklarınız çok özel korunuyor. Ama biz kıyıda, köşede, ücrada kalan insanlarımız şu anda mültecilerin esiri altında kaldık biz. Biz çocuğumuzu bakkala gönderemiyoruz, okula gönderemiyoruz. Biz çocuğumuzu hep yanında annesi babası olmadan bir yere gönderemiyoruz. Herkes de böyle, sade ben değil, herkes aynı durumda. Ama işte bir gün unuttuk, bize bedelini çok ağır ödettiler. Cumhurbaşkanım, Sayın Cumhurbaşkanım, bu mülteci olayına lütfen el atın. Hükümet olarak, devlet olarak bu mülteci olayını bir süzgeçten geçirin. Burası yol geçen hanı değil. Bizim dedelerimiz, atalarımız namusu için, şerefi için, bu topraklar için can verdi, kan verdi. Onlar namusunu çiğnetmemek için, onlar ta Osmanlı'dan bugünümüze kadar namuslarını kirletmemek için 250 milyondan nüfusları 15 milyona kadar düştü. 15 milyonla Cumhuriyeti kurduk. Cumhuriyetin 100. yılına yaklaştık. 84-85 yıldır bu ülkede böyle bir olay yoktu. Bu kadar bir başıboşluk yoktu Sayın Cumhurbaşkanım. Yani siz bu ona acı, buna acı, buna acı. Ama bize kim acıyacak Sayın Cumhurbaşkanım? Yarın acıya acıya biz acınacak hale geldik, bak görüyorsun.
Bütün kadınları, bütün kızlarını özgürlüğünü elinde alıyorlar, öldürüyorlar, taciz ediyorlar, tecavüz ediyorlar. Kadınlarımız, kızlarımız dışarı korkudan kimse dışarı çıkamıyor. Kimse kim bir şey yapmadı.
Kendisine sessiz kalması için para teklif edildiğini söyleyen Metin Aydın.